Evet, bugün görevimiz hastaneye ilaç yetiştirme. Acil ilaç. Tamam, hazırım ben. Yok oldu. Ben bulvar üzerinden yine yapıştırırım. Hem de bir gece sürüşü gibi bir şey olur. Hani vlog tarzı olmayabilir ama en azından bir gece sürüşü olur. Bak gözüme toz kaçtı ya. Gözüme toz kaçtı, bilmem kaçıncı vol. Bir daha kaçtı. Of, hem de baya, uf, bu sefer baya kaçtı. Bu da bu sefer baya kaçtı, vol 1. Aynalarımız çok güzel. Aceleyle düzelttim ama harbiden güzel olmuş. Şunu birazcık şöyle aşağı alabilirim. Bir dakika, arabaya da çarpmayalım da. Bakayım ışık mı yanacak? Gidiyorsa yanacaktır herhalde, biliyor. Dur herhalde. Yo, bilmiyormuş. Işık beklemek istememiş. Bakayım üste, yana, bir tık alta. Heh, güzel. Ananı bir şey girdi enseme. Yemin ediyorum enseme bir şey girdi. Az önce enseme giren şey sweatshirt'ün şu ipleriymiş. Ucu metal olunca soğuk. Lan dedim enseme bir şey girdi. Bir de soğuk buz girmiş olma ihtimalini düşündüm açıkçası. <laughs> Dedim dolu mu yağıyor lan? Enseme buz girdi. Seçimler. Lan. Oğlum giriş kapalı lan. Ha, ben acil <laughs> acilden girmem lazım değil mi? Allah düşüyordum. Bence de acilden girmek lazım. Poliklinik kapalı olur tabii bu saatte. Allah Allah. Girişler yan kapıdadır ha. Öyle mi? Ambulans park yeri diyor. O zaman ben motoru nereye koyayım biliyor musunuz? Oğlum buraya da koymak istemiyorum açıkçası ya. Nereye koyabilirim ben motoru ya? Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Açacağım ben tekrar. İşte <laughs> devam ederiz. Evet, geri geldik. Şöyle şuradan yapıştıralım.
Abi niye burada polis var? Allah'ıma şükür olsun ki trafik polisi değil. Gerçekten. Bu saatten sonra biraz dikkatli sürmem lazım. Sizin de dikkatli izlemeniz lazım ki polis görürseniz bana haber verin. Şakalar, komiklikler. Kanka sen beni geçemen yalnız. Kanka sen beni geçemen yalnız. Yo, izin vermem ki. Eğlendim az önce. Arkadaşlar canım sıkılıyor, ne yapayım? Yani trafikte. Yanımda bir hani rider dostum yok. Ha. Şu otobüsün motorundan gelen sıcaklık hiçbir yerden gelmiyor ya. Gerçekten. Kış aylarında şunun yanına gidip ısınabilirsiniz. Beni ıslatmayın. <laughs> Tam da ıslatmayın dedim, suyun altından geçtim ya, Allah Allah. Arada böyle ıslanabiliyorum ben. Geçen şuradan geçerken bildiğiniz ıslan. Lan niye dört? Lan oğlum burada otobüs durağı mı vardı? Benim niye haberim yok? Arkamdan motor trafik geliyor arkadaşlar.
Öyle bir baktı yüzüme giderken yaralı yaralı. Ben ömrümde bu kadar yıkılmamıştım. O an aşk öyle bir tutuşturuyor.
Of. Kalbim çarptı yemin ediyorum. <laughs> Alışacağız arkadaşlar, alışacağız. Alışacağız. Bugün nerede geçecek? Yani sırf polisler oradan gidiyor da ben buradan gideceğim. Normalde asla gitmem. Ama alışacağız. Geçecek. Bugünler de geçecek. Of. Ya polis bu. Ne olur falan demeyin. Hani ya da ya polisten mi korkuyorsun lan amıkçılar gelmeden. Benim polis fobim var. Gerçekten polis fobim var. Yani ben normal yürürken bile, yayanken bile polis gördüğüm zaman, hele ki yani polisten kastım trafik polisi. Hele ki motorlu polisse abi elim ayağıma giriyor ya. Yani yanımda ruhsat arıyorum böyle, ehliyetim falan şey yapıyorum. Gerçekten psikolojik olarak yani. Başka bir açıklaması yok bunun. O yüzden hani fazla sorgulamayın. Bildirim geldi. Tam önemli biri değildir herhalde.